Bu arada adım Altay. Yüzbaşı Altay. Siz Kurt Bey olarak da bilirsiniz.
Teşkilat yeni sezonuyla yakında T R T bir'de.
Teşkilat dizisinin yeni sezonunda neler olacak? Merak edilen tüm detayları birlikte konuşacağız. Ancak videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. Akif Başkan diziden ayrılmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı birlikte görelim. Ayrıca yorumlar kısmında dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni sezondan beklentilerinizi mutlaka belirtin. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Teşkilat yüz kırk sekizinci bölümüyle beşinci sezonunu geride bıraktı ve izleyicilerine soluksuz bir sezon finali yaşattı. Özellikle son birkaç bölümde artan tempo diziyi bir kez daha zirveye taşıdı. Sezon boyunca senaryoda zaman zaman bazı mantık hatalarına rastlasak da oyuncuların performansları bu eksikleri fazlasıyla kapattı. Özellikle Altay ve Korkut'un operasyon sahneleri, Hamdi'nin beklenmedik dönüşü ve finalde Altay'ın Kraliçe Kate'in mekanına girip onun orada sonunu getirmesi izleyiciler üzerinde derin bir etki bıraktı. Altay'ın Kate'e karşı söylediği son sözler ise sezonun unutulmaz replikleri arasına şimdiden adını yazdırdı. Açık konuşmak gerekirse Teşkilat dizisinin ilk sezonları dışında bu sezonun en heyecanlı sezonlardan biri olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Peki yeni sezonda bizi nasıl bir teşkilat bekliyor? İşte en çok merak edilen sorunun detaylı cevabı şimdi sizlerle. Öncelikle Akif Başkan'ın durumuyla başlamak istiyorum. Daha önceki analizlerimde de sizlere söylemiştim. Bu sezon finalinde vedaya en yakın gördüğüm karakter Akif Başkan'dı. Sezon finalinde direkt bir veda sahnesi görmedik. Ama detaylara dikkat ettiğimizde bu ayrılığın işaretleri fazlasıyla vardı. Akif Başkan, Uzay ve Nazlı'nın düğünü için binadan ayrıldı. Ancak onun bu düğüne sağ salim varıp varamayacağı oldukça şüpheli. Benim öngörüm düğüne giderken Akif Başkan'a bir saldırı düzenlenecek ve bu saldırı sonucunda Akif Başkan hayatını kaybederek diziden ayrılacak. Bu teori yalnızca sezondaki ipuçlarına değil, aynı zamanda oyuncunun sosyal medya paylaşımına da dayanıyor. Akif Başkan karakterine hayat veren Adnan Biricik, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla diziden ayrıldığını duyurdu. Bu da aslında yeni sezonun açılışında bu veda sahnesini büyük ihtimalle izleyeceğimizin güçlü bir işareti.
Akif Başkan'ın vedası Teşkilat dizisinde yepyeni bir dönemin kapısını aralayacak gibi görünüyor. Altay'ın sancaktarlara harekat emri vermesi ve bu operasyonun önümüzdeki sezona taşınması Teşkilat dizisinin temposunun yeni sezonda daha da artacağının bir göstergesi. Yeni sezonda ekibin yeniden yapılandırılacağını ve kadroya yeni isimlerin dahil olacağını düşünüyorum. Muhtemelen yeni bir başkan atanacak ve ekip bu başkanla birlikte yeni operasyonlara yelken açacak. Burada küçük bir parantez açmak gerekirse, normal şartlarda Albay Nazım'ın başkan olması bekleniyordu. Ancak sezon içinde yaşanan olaylar ve Nazım'ın hikayesinin sonlanması bu ihtimali zayıflatmış gibi görünüyor. Yine de burası Teşkilat. Sürprizler dizimizin ruhunda var. Bir anda Albay Nazım'ı yeni başkan olarak karşımızda görürsek buna da çok şaşırmamak lazım. Fakat şunu da belirtmem gerekiyor ki bu ihtimal oldukça düşük. Yeni sezonda Altay ve Korkut'un yalnızlığına son verileceğini ve ikisi için de yeni partnerler yazılacağını düşünüyorum. Bu sezon bazı sahnelerde ekipteki eksiklik oldukça göze çarptı. Özellikle her operasyona neredeyse sadece Altay ve Korkut'un gitmesi bazen gerçeklik algımızı zorluyordu. Evet, zaman zaman özel harekat ekipleri operasyonlarda destek verdi ama dizide kalıcı bir ekip havası tam anlamıyla hissedilmedi. Bu nedenle ben yeni sezonda ekibe güçlü karakterlerin dahil edileceğini ve aksiyon seviyesinin bir üst noktaya taşınacağını öngörüyorum. Kulislerde son dönemde sık sık adı geçen isimlerden biri ise Gülsim Ali. Dizinin hayranları onu özellikle Neslihan karakterinin boşluğunu doldurması için uzun zamandır bekliyordu. Geçtiğimiz sezon Gülsüm Ali'nin Teşkilat dizisine katılacağı yönünde çok fazla söylenti çıktı. Ancak bu konuda somut bir gelişme yaşanmadı. Fakat yeni sezonla birlikte bu ihtimal tekrar masaya yatırılmış olabilir. Eğer Gülsüm Ali dizimize dahil olursa güçlü ve etkileyici bir kadın karakter olarak hikayeye büyük bir renk katacağına inanıyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gülsüm Ali dizimize katılırsa sizce nasıl bir rol üstlenmeli? Yorumlarınızı aşağıda mutlaka bekliyorum. Gelelim Hamdi karakterine. Hamdi belki de Teşkilat dizisinin en sürpriz ve en çok sevilen isimlerinden biri haline geldi. Özellikle sezon finalinde Korkut'u kurtarmak için geri dönmesi ve her şeyi geride bırakması bu karakterin izleyici kalbindeki yerini bir kez daha pekiştirdi. Sezon boyunca mafya sahnelerinde Hamdi'nin önemi sık sık vurgulandı. Dizinin ilk başlarında Hamdi karakterinin sezon sonunda diziden ayrılacağı düşünülüyordu. Ancak izleyiciler Hamdi'ye o kadar alıştı ve sahiplendi ki yapım ekibinin bu düşünceden vazgeçmesi kuvvetle muhtemel. Hatırlayacak olursanız dizimizin ilk sezonunda Hakkı Dayı ve Hulki gibi hem aksiyon hem de espri anlayışı yüksek karakterlerimiz vardı.
O karakterler dizinin dinamiğini bambaşka bir noktaya taşıyordu. Benzer bir yapı yeni sezonda tekrar kurulabilir. Hamdi'nin mizahi yönü ve Korkut'la olan dostluğu dizinin enerjisini yükselten en önemli detaylardan biri oldu. Bu yüzden yeni sezonda Hamdi'nin ekibe daha sıkı bir şekilde dahil olacağını ve operasyona giden ana kadroda kalıcı bir yer edineceğini düşünüyorum. Umarım Hamdi'yi uzun süre izlemeye devam ederiz. Peki ya yeni sezonun düşmanları? Bu soru belki de izleyicilerin en çok merak ettiği konulardan biri. Altay'ın sancaktarları harekete geçirmesi aslında yeni sezonda karşımıza çok daha güçlü ve organize düşmanlar çıkacağının habercisi. Bu sezon dizinin eksik kalan en büyük yanlarından biri de düşman karakterleriydi. Kraliçe Kate kötü bir karakterdi, evet, ama onun hikayesi yeterince derinleştirilmedi. Arka planı eksik bırakıldı ve tam anlamıyla o tehdit hissini izleyiciye geçiremedi. İlk sezonlarda izlediğimiz düşmanlarsa çok daha derin ve güçlü karakterlerdi. Umarım yeni sezonda da geçmişteki o güçlü düşman yapısına geri dönülür. Ayrıca yeni sezonda bu sezon yarım bırakılan şirket konusunun tekrar gündeme gelme ihtimali yüksek. Dizide bir dönem şirket konusuna değinilmişti ama hikaye tam işlenmeden kapatılmıştı. Belki yeni sezonda şirketin arkasındaki asıl büyük isimleri göreceğiz ve daha zeki, daha tehlikeli bir düşman ağıyla karşılaşacağız. Böylece sadece fiziksel aksiyon değil, aynı zamanda stratejik ve zeka oyunlarının da yoğunlaştığı sahneler izleme şansı bulabiliriz. Yeni sezonda göreceğimiz yeni karakterler, yeni başkan ve yeni düşmanlarla birlikte teşkilatın yepyeni bir döneme gireceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ekibe katılacak oyuncular ve hikayeye eklenecek yeni düşmanlar diziye ciddi bir tazelik getirecek. Umarız yeni sezon bu sezonun temposunu daha da yukarıya taşıyan ve izleyiciyi ekrana kilitleyen bir yapıya sahip olur.